Merhabalar, Envai Tatlar'a hoş geldiniz. Çikolatalı ve kahveli panna cotta yapacağız. Bunun için malzemelerimiz 2 çay kaşığı jelatinimiz, 2 yemek kaşığı suyumuz var. Bir çay kaşığı kahvemiz, granül kahve, yarım bardak 200 miligramlık bir bardağın yarısı şeker, 200 miligram süt, 600 gram krema kullanacağız. 150 gram üstündeki çikolata için bitter çikolata ince kıyılmış. Ben kıydım bunları. 200 gram panna cotta'nın içi için çikolatamız var. İnce kıyılmış bitter çikolata. Arkadaşlar, çikolataları isterseniz şöyle kuvertür çikolata alıp ince ince doğrayabilirsiniz. İsterseniz bitter çikolata, sevdiğiniz bir çikolatayı alıp onu ince doğrayabilirsiniz. İsterseniz damla çikolatalar var, daha kolay erir. Onları kullanabilirsiniz. Bu sizin tercihiniz. Evet, şimdi önce 2 yemek kaşığı suda şöyle jelatinimi koyuyorum. Şöyle karıştırıyorum. Jelatin biraz yoğunluk verecek arkadaşlar. Ve bunu çözülmeye bırakıyorum. Şöyle kenara aldım. Evet, sütümüzü tencereye alıyoruz. Şekerimizi ekliyoruz. Ocağımızı açalım. Kahvemizi de ilave ediyoruz. Şekerimiz eriyip kahvelerimiz eriyene kadar karıştırıyoruz ve iyice kaynayana kadar bekliyoruz. Şeker ve kahveler eriyip süt iyice kaynayana kadar ocakta bırakıyoruz. Sütümüz kaynadı. Çikolatalarımızı ekleyelim. Sonra jelatinimizi.
Tamamen çikolatalarımız eriyene kadar biraz ocakta tutalım. Çikolatalarımız eridi. Şöyle arkadaşlar, şöyle süzüyoruz. Granül çikolatalar kaldı çünkü homojen bir karışım olması için. Evet, kremamızı koyuyoruz. 1 çay kaşığı kadar vanilya koyuyorum. Daha koyu kıvamlı isterseniz arkadaşlar bir paket krem şantiyi toz olarak bu karışıma ilave edebilirsiniz. Panna cottalarımı buzdolabına aldım. 6 saat dinlendireceğim. Kremamı ısıtıyorum. İyice ısınıp erimesini bekleyeceğim ocakta. Sonra çikolatalarımı ilave edeceğim. Altını kapattım.